Yukarıdaki şekilde bir toplantı salonu gösterilmiştir. Bu salonda yapılacak bir toplantıda oturma düzeni virüs salgını sebebiyle sosyal mesafe kuralına göre yapılacaktır. Oturulan bir koltuğun sağında ve solunda iki koltuk boş bırakılmalıdır. Oturan koltuğun önünde ve arkasında bir koltuk boş bırakılmalıdır. İlk katılımcı bir numaralı koltuğa oturmuştur. Belirtilen düzene göre en fazla sayıda katılımcının koltuğa oturmuştur diyoruz. Şimdi arkadaşlar demek ki bir numaralı koltuğa oturduktan sonra dört numaralı koltuğa oturulabilir. İkişer boşluk var. yedi numaralı koltuğa oturulabilir. Daha sonra iki arkadaki sıradan bir koltuk boş bırakılması şartı denildiği için on beşe, on sekize, yirmi bire, yirmi dokuza, otuz ikiye ve otuz beşe oturulabilir. En fazla bu şekilde oturma sağladık. Buna göre toplantıya katılanlar arasında yer alan Mehmet Bey'in oturduğu koltuk numarasının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi toplamda dokuz kişi bu e, koltuklara oturabildi. Burada asal sayıları işaretleyelim. Asal sayı yedi, asal sayı yirmi dokuz. iki tane elde ettik. O zaman cevabımız ne oldu? iki bölü yirmi dokuz. Cevabımız A şıkkı.